Anadolu Gençlik Derneği Elazığ Şubesi eski başbakanlardan Milli Görüş Hareketi'nin kurucusu ve lideri Profesör Doktor Necmettin Erbakan için bir program düzenledi.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Yatsı namazı sonrası Yeni Cami'de düzenlenen Kur'an ziyafeti, hatim ve dua programına Saadet Partisi İl Başkanı İbrahim Hacı Bekiroğlu, Anadolu Gençlik Derneği Şube Başkanı Recep Koca, Saadet Partililer ve çok sayıda vatandaş katıldı.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Program Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Daha sonra tekbirler ve ilahilerle devam etti. Program duaların ardından son buldu.